Hüsniye yine bana yüz vermedi. Bu numara da sökmedi. Ne söyledinse kız yemiyor. Şimdi ne olacak?
Sus, meşgul etme, düşünüyorum.
Ne kadar sürer?
Belli olmaz.
İyi.
Hüsnü be, şakadan kavga dedik, bize gerçekten vurdun. Gözüm hala ağrıyor birader.
Görünce kendimi tutamıyorum Reşat. Babam gelse çakarım. Karıya hayvan gibi aşığım. Kendimi bile dövebilirim. Bir numara bulmazsan sana verdiğim paraları geri alırım ha.
Allah! Buldum!
Ulan hıyar! Buldunsa doğru dürüst bul. Ödümü patlattın be!
Bu sefer Hüsnü'ye kollarına koşup atılacak. Diyecek ki, Hüsnü seninim, bana ne yaparsan yap.
Deme lan!
Tamam, bu sefer bu iş tamam. Yalnız 2000 lira daha alırım.